Yukarıdaki şekilde K L M N P şehirleriyle bu şehirler arasındaki yolların uzunlukları verilmiştir. Şekildeki yolu kullanarak K şehrinden P şehrine doğru hareket eden iki otobüsten biri her yüz kilometrede bir, diğeri ise her yüz yirmi kilometrede bir mola vermektedir. Bir süre sonra her iki otobüs de bu yol üzerinde bulunan aynı dinlenme tesisinde mola vermiştir. Buna göre bu dinlenme tesisi aşağıda verilen hangi iki şehir arasındadır? Şimdi arkadaşlar birinci otobüs için düz bir yol çizelim. Şu birinci otobüsün gittiği yol. Aynı şekilde aynı yolu ikinci otobüste gidiyor. Şimdi bu otobüslerin mola verdiği yerlerin kilometrelerini yazacağız. Şimdi birinci otobüs yüz kilometrede bir mola veriyor. Yani yüzün katlarında, yani yüzüncüde, iki yüzüncüde, üç yüzde, dört yüzde, beş yüzde, altı yüzde, yedi yüzde bu şekilde devam ediyor. İkinci otobüste yüz yirmi kilometrede bir mola veriyor. Yani yüz yirminin katlarında. Şimdi yüz yirminci kilometre burası. iki yüz kırkıncı kilometre burası. Bir yüz yirmi daha ekliyorum. üç yüz altmışıncı kilometre burası. Yukarıyla da arkadaşlar karşılaştırıyoruz ki aynı yerde olup olmadığını inceliyoruz. yüz yirmi daha eklersek dört yüz sekseninci kilometrede de mola vermiş burası. yüz yirmi daha eklersek altı yüzüncü kilometrede mola vermiş burası. Dikkat edersek burada altı yüz her iki otobüs içinde ortak. Yani arkadaşlar altı yüzüncü kilometredeki dinlenme tesisinde her iki otobüste mola vermiş. Şimdi buradaki altı yüz ne oluyor? Aslında yüz ile yüz yirminin en küçük ortak katı. Daha doğrusu ilk ortak katı da diyebiliriz. Bunu biz tek tek elle yazarak da bulduk. Yoksa işlem yazarak yaparak da bulabilirdik. Şu şekilde yüz ile yüz yirmiyi yan yana yazdıktan sonra ortak sayılara, asal sayılara bölüyoruz. ikiye böldüm. elli, altmış. ikiye bölüyorum. yirmi beş, otuz. yirmi beş ile otuzu beşe bölebiliriz. Burası beş, burası altı. beş ile de altının ortak asal çarpanı kalmayınca bitiyor arkadaşlar. Şimdi şurayı çarptığımızda bizim en küçük ortak katımız oluyor. iki çarpı iki dört eder. beş kere beş yirmi beş eder. Bir tane de altımız var. dört çarpı yirmi beş yüz eder. yüz çarpı altı da altı yüz eder. Yani bu otobüsler altı yüzüncü kilometrede aynı yerde mola verdiğini buradan da bulduk. Şimdi şunu bulacağız. K bizim başlangıç noktamız. Peki buradan altı yüz kilometre ilerisi neresi? Hangi iki şehir arasında geliyor? Ona bakacağız. Şimdi toplayarak gitmemiz lazım arkadaşlar. Ben K'den L'ye gelsem kaç kilometre geliyorum? yüz elli. L'den M'ye kadar daha gelsem başlangıçtan itibaren şuradaki iki yüz yetmişi de üzerine ekliyorum. yüz elli, iki yüz yetmiş daha. Burası dört yüz yirminci kilometre. Devam edeceğiz. Biz altı yüzüncü kilometreyi arıyoruz.
dört yüz yirminin üzerine şu yolu da gitsek, iki yüz elliyi daha eklesek altı yüz yetmiş kilometre ediyor. altı yüz dört yüz yirmi ile altı yüz yetmiş arasında olduğundan mola yerimiz arkadaşlar M şehri ile N şehri arasında. Yani M ve N arasındadır. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği.